Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de <laughs> bak çok sevineceksiniz. Maya creatorlükten atıldı arkadaşlar. Evet, şaka yapmıyorum. Bu bir gerçek. Daha önceden adminle konuştuk. Admin bana haber verdi. Ben de bu salağı uyarmaya çalıştım. Anlamamış gerizekalı. Bu arada Maya'nın haberi yok. Bugün ona haber vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz şaka yapmıştık. Şaka gerçeğe döndü. Gerçekten atıldı. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz? Ay ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ya ne güzel, yeni mi aldın üstündeki?
Aa, evet, yeni aldım.
Vay canına, bugün bayağı iyisin.
Nasıl? Gerçekten.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün senin numaran değişmiş.
Nasıl ya?
Ha, sıfır değil artık.
Hadi ya.
Ha.
Ne ki acaba?
Evet. Adın...
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok, adın da sarı değil artık.
Hadi ya. Gerçekten mi?
Valla. Gerçekten.
Yalancı.
Yo.
İnanmam ki ben sana artık. <laughs>
Kreatörlükten atıldın.
Ne? Ya taksit taksit söylerler ya.
Atıldın.
Emin misin Özgü?
Eminim. Valla.
Bana kimse bir şey demedi.
Hatırlarsan geçen videolarda ben seni uyarmaya çalışmıştım. Çünkü admin bana yani haber verdi. Dikkat etsin diye.
Özgü niye söylemiyorsun?
Söyledim ya işte.
Söylemedin ki.
Dikkat et dedim.
Bu aralar hareketlerine dikkat et dedim bir tek.
Evet. Ne anlıyorsun bu aralar hareketlerine dikkat et dedim. Evet arkadaşlar, o zaman gerçekten atıldın.
Gerçekten atıldın mı ya? Şaka mı yapıyorsun?
Yok, şaka değil valla.
Bir ara şaka yapmıştın.
Yok, şaka değil. Hesabına girelim mi?
Girelim.
Evet, şu anda hesabına giriyoruz.
Bakalım hadi.
Bekle. Hep bunu yapmak istemiştim. Bir saniye Maya. Bir dakika.
Ne?
Bir dakika. Tada! Sürpriz!
Nasıl ya? Özgü?
Efendim.
Adım sarı değil.
Evet, değil.
Beyaz olmuş.
Beyaz mı? Beyaz o.
Adım sarı değil.
Adın sarı değil. Bak numara 456 789.
Özgü bana 4, 5, 6, 7, 8, 9'u mu verdiler?
Efendim. Evet.
Seninki neydi? 5, 6, 7, 8, 9 değil miydi?
Evet.
Benimkinde niye 4 var?
Şanslı sayın 4 ya, ondandır.
Doğru.
Başa koymuşlardır.
Özgü sen niye bu kadar mutlusun?
Mutlu değilim Maya, görmüyor musun? Ağlıyorum.
Ya.
Ya çok üzüldüm.
<laughs>
Ha bu arada bak şuradan da göstereyim de iyice gör.
Ay, benim hesabım verin.
Evet.
Bakayım.
Bak vallahi bak şeyler gitmiş.
Şaka mı Yapıyorsun ya?
Yo, yapmıyorum bak.
Bu nasıl şaka ya?
Bak şaka değil, evlerin de var bak.
Benim hesabım olduğuna emin misin Özgü?
Evet bak evlerin.
Selfie yerimi aç.
Açayım selfie'yi.
Aç selfie yerimi. Oradan belli olur.
Selfie Tamam aç.
190K takipçim vardı benim.
Al.
<laughs> Özgü.
Ne oldu?
Atılmışım.
Atılmışsın.
Evet atmışlar beni.
Evet, selfie çekinelim mi?
Hiç acımadan ne yapıyorsun Özgü?
Aa.
Paylaşamıyorum.
Olsun, 30 30 25 falan. Gün bekleyeceksin. Ben bu arada geri kreatörlüğü alacaklar mı onu da bilmiyorum ben.
Nasıl ya?
Uyardılar çünkü, sert uyardılar. Evet.
Bir dakika Özgü.
Hı.
Seni aldılar ama beni de alırlar.
Çünkü ben ilktim. Biz zaten aynı kişi gibiyiz ya, seni uyarmamışlar bile.
Evet uyarmadılar.
Bu arada küçük bir şey söylemek istiyorum.
Ay Özgü ya.
Gülme komşuna, gelir başına.
Ya Özgü ya! Ben sana güldüm mü?
Evet.
Dalga mı geçtim ben sana böyle?
Evet.
Mutlu mu oldum sen atadın?
Aynen.
Evet.
<laughs> Yaptı.
Yaptım.
Ha ben sana petlerini de göstereyim de inan.
Sen mi yaptın?
Yo, ben yapmadım. Kendin yapmışsın, video atmışsın.
Ay evet benim petim.
Ay ya, şunu kendi hesabıma aktarsaydım da öyle atılsaydım.
Ya Batu'yu da aldı. Keşke bende kalsaydı.
Bir dakika, senin pampsın mı var? Benim daha yeni aklıma çaktı.
Evet.
Nasıl pampsın var?
Hem de bebek.
Neden?
Çünkü benim.
Ha iyi yönüne bak ya, insanlarla takas yapabilirsin.
Doğru. Evet. İnsanlarla takas yapabilirim. Beni geri alacaklar mı?
Ha bir de kötü yanı var. Elmasın olmayacak bak.
Doğru.
Evet arkadaşlar, şimdi kreatörlükten atılan bir hesabın hali neye dönüşür ona bakacağız.
Ya.
Ha bakacağız arkadaşlar. Bakalım kreatörlükten atılanların dezavantajları neler?
Evet ya.
Bakalım. Ha bak, arkadaşlık yeri 300 olmuş.
Bir dakika, benim 39 arkadaşım yoktu ki.
Çıkarmışlar. Ha öyle yapıyorlar bu arada. Ben de kreatörlükten atılırken 3-5 şey ceplemişlerdi. Ha bu arada <laughs> arkadaşlık yeri 150 kişi olacak.
Ne? 150? Ne?
Vallahi.
150 kişi benim nereme yetsin?
Yarından sonra olur.
Ya Özgü.
Sonradan yaparlar. Ben de başıma geldi ya, iyi bilirim.
Nasıl ya?
Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar burada daha çok şey oluyor. <laughs> Mesela benim hesabıma baktığınız zaman
Aa bak gündüze sabitle geceye sabitle var.
herkes de var bunlar artık. Ya
Neler gitmiş?
gitmiş arkadaşlar. Mesela içerik üreticilerin panosunu gizle, eve herkese kitle ve arkadaşları kitle.
Hide Player da gitmiş.
Evet, isimleri gizle de gitti.
Ya arkadaşlar sıradan oldum ya.
Her zaman sıradanlığı zaten.
Değildim ben, özel Özelim ben.
Öyle Öyle. Öyle.
Ya Özgü niye bu kadar mutlusun?
Yok ben ne mutlu olacağım. Maya gerizekalı mutlu muyum ben?
Ağzın kulaklarına varmış.
Ha.
Oh.
Ha bu arada arkadaşlar artık özel dünya açamıyorsun.
Aa, evet ya.
Evet. Evet arkadaşlar.
Allah kahretsin. Özgü niye bu kadar mutlusun?
<laughs> Mutlu değilim gerizekalı.
Arkadaşlar bana destek olmak için lütfen videoya like atın.
Aa bu ne? Bak bu bende yok mesela. Ne bu?
Sende de var Özgü.
Ha. Size plus'mış. Ha bak plus yapmışlar mı seni?
O benim değil be.
Yapmamışlar. Plus da yapmamışlar. Sıradan bir insan olmuşsun sen.
Yapmamışlar ya.
Evet. Ha bu arada sana bir özellik daha göstereyim mi?
Ne? Güzel bir şey mi?
Bak şimdi, bak şimdi.
Güzel bir şey.
Şu kutu var ya, sen artık reklam izleyeceksin bak.
Ah. Ah. Uzun uzun reklam çıkıyor. Özgü ya! Ne güzel bir şeymiş gibi söylüyorsun bunu bana.
Ay az kaldı dur. Bitecek biraz.
E bitmiyor.
Geçer. Biter biter.
Ay ben her seferinde böyle reklam dinleyeceğim.
At. Evet.
Evet mi?
Evet.
<laughs> Ayıp ama ya.
Sen niye üzüldün ki?
Seni yaptığın çok ayıp biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Üzülme bu kadar.
Ben senin adına üzülmüştüm.
Yo.
Üzüldüm.
Yo.
Bir öğün yaptım.
Yapmadın.
<laughs> Vah dedim.
Demedin.
Tüh dedim ya.
Demedin valla.
Dedim ya.
Demedi.
Dedim be.
Benim kreatörlükte atıldığım gün sen kendi kanalında gülüp eğleniyordun lan.
Hayır.
Evet.
Ne zaman yaptım ben onu?
Odamda çektin ya gitmeden önce.
Senin için pet topladım ben.
Benden prim kastın.
Yok artık.
Evet.
Sen benim üzerime iftira atıyorsun.
Alayım belki elmas çıkar, üzülme canım.
Oh, belki elmas çıkar.
Çıkar çıkar. İnşallah 500 altın çıkar.
Ya Özgü ya. Beddua ettin bana ya.
Ne bedduası lan, altın işte.
Kesin beddua tuttu.
Yok mu ihtiyacın?
İnşallah kreatörlükten atılırsın demiştin sen bana. Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ha bu arada sen şimdi atıldın ya. Seni attıktan sonra bir üzüldün mü falan diye Cemil yollamışlardır sana.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ay bakalım.
Hadi geçelim. Merhaba Maya, nasılsın?
Aa, göndermişler.
Evet. Öncelikle PK XD Creators programına katılımınız ve toplulukta paylaştığınız tüm içerikler için teşekkür etmek istiyoruz.
Aa, alacaklar herhalde.
Katkılarınız dünyanın dört bir yanındaki oyuncular için canlı ve eğlenceli bir ortam oluşturmaya yardımcı oldu.
Vay, demek ki alacaklar geri.
Ancak Kanalınızın yakın zamanda oyundaki yayınlanmış ögeleri sergilemek için modların kullanımını içeren bir video yayınladığını tespit ettik.
Aa. Ya ama ben onu öyle...
Bu haksız avantajlar sağladığı topluluğu yanılttığı ve diğer oyuncuların deneyimini tehlikeye attığı için kurallarımızın ciddi bir ihlalidir.
Bir dakika ya! Ben nasıl bir tehlike yaratmış olabilirim?
Sen bütün dünyayı sarstın gerizekalı.
Nasıl sarstım ya?
Herkes senin yüzünden hastanede.
Nasıl be?
Şimdi sen öyle bir video yayınlamadın mı?
Yayınladım.
Tamam. Herhangi bir türün değişikliğin, hacking veya istismarın kullanımı daha önce bildirildiği ve davranış kurallarımızda ayrıntılı olarak açıklandığı gibi PK XD Creators programına aykırıdır.
Nasıl ya? Ben istismar yapmadım.
Yasak çiğnedin, yaptın.
Yapmadım.
Şimdi her gün farklı bir şey çekmen gerekiyor. Dikkat çekmelisin. Kapanacaksın.
Ya!
Hristiyan olacaksın.
Of be!
Erkek olup kız gibi davranacaksın.
Yeter artık.
Kız olup erkek gibi davranacaksın. Siyahi olacaksın.
Ya!
Beyaz olacaksın. Değişik değişik.
Yapmasam ne olur ki?
Ayrıca bu tür ihlallerin ilk kez meydana gelmesi değil. Daha önce hataların ve diğer uygunsuz içeriklerin kullanımı da dahil olmak üzere benzer davranışları işaretledik. Önceki uyarılara rağmen bu
Nasıl ya? Uyarmadı kimse beni, uyarmadı.
<laughs> eylemler devam etti. Arkadaşlar bunu uyarmamışlar. Bana yazdılar bunun uyarısını. Ben dedim ama.
Bir geriye basar mısın Özgü? Bas bir. Ondan önceki şeye basar mısın?
Tamam.
Ne göndermişler?
Çeviriyorum. Monthly kod. Aylık kod.
Elmas kodu.
Evet.
Değil mi? Uyaran var mı beni?
Yok.
Geri git. Ondan önceki gelene bak. Bu ne?
Mem. Spoiler.
Uyaran var mı?
Yok.
Özgü. Kimse uyarmadı beni.
Ya ama bana yazdılar. Dikkat etsin dediler. Davranışlarına değil. Biz uyaracağız dediler.
Özgü.
Hı.
Ben de bir insanım ya.
Hı.
Niye sana söylüyorlar Özgü?
Ya şimdi ben senin böyle şeyin, patron gibi bir şeyim ya.
Yo.
O yüzden
Değilsin.
kurallarımızın bu... Ha orayı okudum pardon. Devam edeyim. Yukarıda belirtilen videonun ve içerik üreticileri davranış kurallarını ihlal eden içeriklerin derhal kaldırılmasını rica ediyoruz.
Videolarımı kaldırmamı istiyor.
Bu tür içeriklerin yayınlanmaya devam etmesi halinde daha fazla önlem alınabilir. Yani geri dönmeyebilirsin yani.
Geri dönebilir miyim yani?
Bilmiyorum. Gelecekte programa geri dönmek isterseniz, gelecekte diyor.
Ha, evet.
Gelecekte.
Tamam işte.
İçeriğinizin değerlerimiz ve yönergelerimize uyumlu olup olmadığına ve zaman içinde olumlu davranışların tutarlılığı ve göre olasılığı değerlendireceğiz.
Ha, hareketlerime dikkat etmeliyim.
Amacımız tüm oyuncular ve yaratıcılar için eğlenceli, güvenli ve adil bir ortam sağlamaktır. Herhangi bir sorununuz varsa veya bunu tartışmak istiyor...
Var. Evet.
Sorununuz diyormuş ya. Bize ulaşmaktan çekinmeyin.
Ulaşmak istiyorum.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Anlayışlı değilim şu anda.
Davranış kurallarınızı aşağıda bulabilirsiniz. Samimi olarak PK XD takımı.
Samimi olarak mı?
Arkadaşlar bu ne ya? Uyaran olmadı.
Ha ben sana davranış kurallarını okuyayım şimdi, sen bilmezsin, ben biliyorum, atıldım ya. Tecrübeliyim senden.
Ben de biliyorum.
Yok senden
Seninle beraber uğraştım ya.
uğraşmadın ki, dalga geçiyordum ben.
Uğraştım ya yanında.
Pet topladın lan sen bana.
Ya git Allah aşkına Özgü ya.
Prim bastın lan sen bana.
Git Allah aşkına, senin yanında uğraşan kimdi?
Ben de sana kendi kanalımda pet toplayacağım lan.
Topla.
Üzüldüm lan sana.
Hadi. Topla bana pet. Bota topla. İpek maymunu topla bana.
İpek ben niye ya? Şimdi oyun kurallarına saygı göstereceksin.
Tamam ben saygı gösteriyorum ben.
Saygıyı teşvik edeceksin.
Ediyorum.
Telif hakkı yasaları.
Onu da yapıyorum.
Açık açık ve net, açık ve <laughs> ya bir dinle.
Yaptım onu. Evet. Yaptım. Ben yaptım.
Açık ve net iletişim kurun diyor.
Kuruyorum.
Nerede kuruyorsun?
Kuruyorum Özgü. Ben senden daha açık ve net iletişimliyim.
Benden.
Evet.
Diğer yaratıcılara saygı gösterin.
Ben halkla iç içeyim Özgü.
Bana saygı gösteriyor musun lan?
Gösteriyorum be.
Nerede gösteriyorsun?
Sana saygı gösteriyorum. Saygılıyım ben sana.
Lan bak koltuğuma vurma. Örnek davranış.
Tamam Özgü geç ya. Geç hesabıma geç.
Şimdi. Ha ben sana bunları...
Özgü çok sıkıcı bu benim. Resim yok burada.
Maya. Sil bunu.
Bakayım dur.
<laughs>
Bir tane video. Dur. Bir tane videodan rahatsız olmuşlar. Sadece bir. Sadece bir ama beni uyaran olmadı. Seninki ikiydi. Seninki de 15 gün sonra atıldın sen ya. Benimki 3 gün geçti. Terbiyesizler.
3 değil, 2 gün 15 saat.
Allah belanı vermesin. Saat mi saydın?
Evet.
Atılmamı bekliyordun ya.
Evet çünkü bana yazdılar atılacak diye.
Kesin admine sen söyledin değil mi atsın diye.
Ben niye söyleyeyim lan abine?
At dedin değil mi sen?
Yo.
Puh!
Ay ıslak ıslak tükürdü.
Seni admine söyleyeceğim. Arkasından konuşuyorsun. Sonra da yakın arkadaşıymış gibi davranıyorsun sen admine.
Ya bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bence en iyi yönetici admin.
Ya Özgü ya. Bir dakika.
Ben admini çok seviyorum bu arada. Bir kere uyardı, bir daha da yapmadım. Çünkü seviyorum.
Seviyor musun?
Evet arkadaş.
Sen admin sevmiyordun.
Ben admine bayılıyorum. Sen sevmiyorsun bak. Sabahtan beri küfür ediyorsun admine.
Yo sen demedin mi cimri pinti?
Çok argo kullanıyorsun mal.
Oyuna geç ya.
Geçiyorum zaten. Aa bak sana hediyesi varmış. Bakalım.
Al bari.
Ne verecek?
Çevrimiçi yapsana beni.
Ay ne verecek sana?
Beni çevrimiçi yapsana.
Hediye almayı severim diyeyim.
Beni çevrimiçi yapsana.
Hediye almayı severim diyeyim de senin adını lekeleyeyim.
Şaşırıyorlar Özgü. Benim adıma çok üzülüyorlar.
Üzülmüyorlar ki.
Hiç üzüldün mü?
Oo.
Hiç üzüldün mü sen? Sen hiç üzüldün mü?
Sana diyor miras.
Sana diyorum Özgü.
Blop ister misin?
İstemiyorum ya.
Tam çevrimiçi yapayım, hediye toplayalım sana.
Üzül. Aa bak Berat çevrim içi. Berat'ın yanına gidelim. Ağlayalım. Belki Berat bizim yanımızda durur. Ağlıyor musun sen?
Evet.
<laughs> Ağlıyor.
Ağlıyorum. Teselli etmek ister misin?
Ya gerçekten niye üzüldün ki?
Kreatörlükten atılmışım Özgü.
Ya olsun be Maya. Yani olur öyle şeyler.
Nasıl ya?
Ha, bu arada bir şey daha yapayım da en azından şey yapsınlar sana. Böyle bir anlayış falan. Artık gülmeyeceksin.
Evet, gülemeyeceğim.
Artık üzül. Hep. Evinin önüne gidelim. Kendini eve kitle. Kitleyemezsin ki, eve kitleyemiyorsun.
Özgü.
Tanrım.
Kendimi eve de kilitleyemem. Kimse benim olduğuma da inanmaz ki.
Evet arkadaşlar, inanın.
Dur bari yerinde.
Tamam, ben şöyle ağlı da insanlar pet versin.
Yazık ya. Ne oldu hesabım ya?
Pam.
Beyaz isimli oldum.
Maya. Pams istiyor.
Ah! Ne?
Pams istiyor. Boto istiyor.
Hediye değil mi?
Pams istiyor.
Hediye değil miymiş?
Niye hediye versinler sana?
Ah.
Boto istiyor. Pams istiyor.
Tamam Özgü çıkıyor.
Verelim.
Çık Özgü!
Evet arkadaşlar, şimdi Maya'nın Pamps'ını veriyorum.
Hayır!
Bakalım bu sana hediye verir.
Bana hediye vermiyorlar Özgü.
Evet ya.
Niye?
Kimse vermiyor. Ay inanmadılar herhalde gerçek oldu.
Pampsını soksana içeri. Ben sana böyle mi yapıyordum terbiyesiz?
Ha tamam, kedi çıkıyor.
Ben sana 15 tane eşek bile topladım istiyorsun diye.
Ya aa!
Alma!
Eşek ister misin?
İstemiyorum.
<laughs> Ya eşek benim sana hediyem olsun.
İstemiyorum Özgü.
Kime? Kübra. Kız Kübra.
Arkadaşlar lütfen fikirlerinizi yorumlara yazın. Ben bu süreç içerisinde ne yapayım, nasıl video çekeyim veya nasıl belirtelim veya Özgü'nün videolarını mı katledelim, şey yapalım yani Özgü'den daha çok dikkat çekeriz şundan diye.
Eşek aldım.
Alma Özgü.
Kabul etmedi.
Ya ilk kabul etmedik.
Aa botosu var.
Niye kimse bana pet vermiyor Özgü?
Botosu varmış.
At.
Maya fan.
Ha, benim fanım.
Aa.
Ha, kedi verme. Botu desene.
Pams'ı vereyim mi?
Botu desene. Verme Özgü.
Boto.
Daha başka değerli bir şey ver. Başka değerli bir pet ver Pumps dışında.
<laughs> Tamam.
3-5 tane olan bir şey ver.
Fayiska istiyor. Var mı sende Fayiska?
Var mı bende?
Yokmuş ya.
Var mı? Bak ya bir...
Aa.
Var. Sakın. Hayır. Oyunun en değerli peti dedik ya. Bende varmış. Sende yok. Bende var, sende yok.
Bende de var.
Yok.
Yok mu?
Yok. Pet takasında en son bende kalmış. <laughs> Hayır. Özgür. Hayır. Hayır. Sakın. Özgür. Özgür. Oyunun en değerli peti hangisi? Özgür. Sakın.
Yani senden daha değerli olduğunu kabul ediyorsun.
Yo.
O zaman
Öyle bir şey demedim ama.
senden Daha mı değerli?
Hayır.
Senden daha mı değerli?
Hayır. Bende var Pams.
Senden daha mı değerli?
Hayır.
Ha? Değerli mi? Daha mı değerli senden?
Değerli.
Ha?
Evet. Değerliymiş.
Senden daha değerli.
Bana daha değerliymiş. Ya ben üzmek için böyle uğraşıyorsun.
Arkadaşlar Maya'dan daha değerliymiş.
<laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen, ben ne çekeyim?
Çok komik yapmış.
Nasıl videolar çekeyim? Adminle nasıl konuşayım videolarda? Neler yapayım? Videomu silsem mi? Çok izlenmiş ya. Videomu silsem mi?
Sil.
Ama çok izlenmiş.
Tamam.
Benim kanalıma göre çok iyi izlenmiş.
Tamam. Tamam.
Ama çok fazla kişi izlemiş.
Tamam. Tamam tamam.
Sileyim mi?
Tamam tamam sil. Bu arada ben sana bir veda hediyesi vermek istiyorum ya.
Ne?
Şöyle son evine falan yapayım. Şimdi ben sana kreatörlükten atıldığın ve çok üzgün olduğun için bir şey yapmaya karar verdim.
Ha.
Şimdi sen...
Gerçekten mi?
Evet. Yani arkadaşlar madem bu kadar üzgün.
Ya Öz.
Yani ben de öyle sabahtan beri gülüyorum falan ama ben seni düşünüyorum. Şimdi sen artık evi kilitleyemiyorsun ya.
Gerçekten. Evet.
Özel dünyada açamayacaksın ya. Tek çaren kendi çevrim dışı yapmak ya.
Doğru. Evet Özgü ya.
Tamam şimdi en üst kata kimse seni bulmasın diye.
Bulmasın diye mi?
Hı.
Neden?
Hatta alt kata yapayım da çok uğraşma. Şuraya yapayım. Şimdi arkadaşlar ben senin için duvarları sana çok güzel bir köşe yapacağım. Sürprizimi görmeye hazır mısın? Sana sürpriz yaptım.
Hazırım. Tamam, ne bakayım?
Bak. Gizli geçidin var burada. Bak.
Evet.
Bak kayıyorsun bak.
Ve?
Tada.
Ne Özgü?
Özel dünya.
Bu nasıl özel dünya Özgü? Bir geldi ya.
Geldi şu an çevrim içiydim. Boş ver. Özel dünya.
Nasıl bir özel dünya bu Özgü, simsiyah?
Tamam özel dünya.
Ben sana böyle mi yaptım?
Tamam ya özel dünya işte arkadaşlarınla şey yap. Sana ışınlanırlarsa tabii. Ama bak çevrim dışı yaptım.
Işınlanıyorlar.
Bak ışınlanamıyorlar. Bak.
Bu mu özel dünya Özgü?
Evet. Beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğendin mi sürprizimi?
Yo.
Sürprizimi beğenmedin.
Hiç beğenmedim.
Tamam bak bununla takas yapalım. Bu kız sana hediye verecek. Bak seni çok seviyor.
9. seviye Özgü.
Vermedi. Buradan çıkamıyorsun bu arada. Ben sana bunu söylemedim yani. Aa biri daha bir bak birileri daha var yani.
Nasıl ya? Kimse gelemiyor. Bir kişi geldi.
Bak geldi Melo mesela 19. seviye mesela.
Ha. Bir şey alacağım.
Selfie çekiyor.
Bota mı alacağım bana?
Alacağım.
Vallahi.
Bakarız. Bak Tobias'ı var. Sana botu alacağım, Tobias'ı alacağım, Pumps'ı alacağım.
Hadi al.
Alacağım. Sorun ne?
Al.
Sorun ne diyor? Tamam.
Hediye almayı severim de bari.
Evet diyeyim.
Bari de.
Tamam.
Ben sana öyle diyordum.
Tamam diyeyim. Hediye almayı severim. Bak bekliyor zaten.
Ben sana pams topladım, boto topladım. Hadi geri ödeme zamanı Özgü.
Öde.
İyiliğini ödeme zamanı.
Saçmalamayı ben sana zaten alacağım. Ama buradan çıkmamız gerekiyor.
Ha.
Sen burada kaldın. Ben...
Çıkma, al Utopya'sı al.
Tamam alacağım ki ben bunu.
Hadi.
Alırım ki.
Hadi.
Alırım ben bunu. Aa bak biri daha geldi. Onun da Tobias'ı varmış.
Ha.
Ne güzel.
Sorun ne mi?
Evet.
Sorun ne mi? İsmim beyaz, numaram değişik. Vergi sorun ne?
Sana bir hediyem var diyor. Bak ben sana alırım ama.
Ha, Tobias.
Evet.
Ha.
Ekleyeyim hatta.
Ne kabul etmiyor Özgü?
Ekle. Öyle işte. Kimseye takas gitmiyor. Sen şimdi ilk günün ya.
Kapat tekrar aç.
Öyle yapmıştım zaten.
Tamam bir daha yap.
Yok.
Hadi.
İşim gücüm var mı ya?
Özgü.
Bak seni partiye falan davet ediyor Babilik.
Ha. Gerçekten mi?
Evet bak.
Babilik.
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 Aynen.
Ya. Ah!
Seni seviyorlar.
Evet.
Ne tatlı.
Babilik. Cibilikmiş Özgü.
Yok Babilik bak. Babilik, cibilik.
Ha.
<laughs> Nereye düştü?
Ha. At Babili. Nasıl parti bu Özgü ya?
Manisa seni ta partiye davet etti.
Ya gitme Özgü.
Prenses seni oyuna davet etti.
Kendi çevrimiçi yapsana.
Çevrim içi mi?
Ah.
Babilik kabul etti.
Tamam.
Aa,
Hediye alma. Ne? Ne bu? Yeni gelen pet. Ha? Güzel mi?
çok güzelmiş.
Ya Özgü. Tavşan ver tamam. Tavşan ver Özgü.
Tamam mı? Tabii sen artık kreatör değilsin ya, senin adil bir takas yapman gerekiyor. O yüzden
Hayır. Ya bu ne ya?
şimdi Maya, senin adil bir takas yapman için. <clears throat>
Sultan papağan verdi Özgü, geri çık.
Ben senin korku köpeğini veririm.
Hayır. Domuz.
Karşılığında
Dur. Bu domuz 2019 domuz olmasın.
o zaman kabul edelim.
Hayır. Reddet ya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Özgü?
Cibilik. Cibiliği atalım. Cibilik var.
Bana kimse hediye de vermiyor.
Cibiliği atalım.
Özgü.
Ya.
Hediye vermiyorlar.
Ya yapma.
Vermiyorlar hediye. Özgü.
Evet vermiyorlar.
Yani
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
bir şey demek ister misin bana?
Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Kimse de hediye kimse de hediye vermiyor ki.
Hoşçakalın. Kapat.
Kimse hediye vermiyor. Hediye vermiyor kimse.
Kreatörlüğe geri alınmazsın zaten.